Merhaba sevgili yengeçler, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Güneş burcunuzun açılımını dinleyebileceğiniz gibi dilerseniz Ay ve yükselen burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet. Yakın zaman ve şimdiki zaman baktığımda biraz bazı şeylerin karmaşasını yaşıyorsunuz gibi hissediyorum. Şimdi daha gerçekçi, daha mantıksal yanınızı arayıp bir şeyleri akıl mantık çerçevesinde çözmeye çalışırken bir yandan da zihninizin oyunlarıyla bir boğuşmaya girmişsiniz gibi. Yani belki bu konuda birilerinden de destek bulmuş olabilirsiniz aslında ya da hayatınıza giren ya da karşınıza çıkan birisinin gerçekçi, mantıklı tavırları sizde bazı şeyleri sorgulamanıza ve sıkıntı yaşamanıza, zihinsel olarak bazı noktalarda zorlanmanıza neden olmuş da olabilir. Ya da siz bir şeylerin arayışındayken bu noktalar içerisinde kaybolmuş da olabilirsiniz. Şimdi yakın zamanda Kılıç Kraliçesi'nden bir destek bulmuşsunuz. Mantıklı, gerçekçi, dürüst, akılcı, olgun bir kadın karakterdir ve Kılıç serisi hava elementini, yani ikizler, terazi ve kova burçlarını temsil eder. Ya böyle biri karşınıza çıktı ve bir şeyleri fark etmenizi, bu fark ettiğiniz şeylerde belki de biraz sizin canınızın sıkılmasına neden olmuş olabilir. Aslında sorun çözücüdür Kılıç Kraliçesi. Eğer ondan kaynaklı bir sorun çözülmedi de sizde bazı sorunlar çıktıysa bilin ki bu çıkan sorunlar aslında bir şeyleri çözmenize yönelik açılan yolla ilgili. Yani bu noktadan belki de bir şeylere başlayacaksınız. Öyle de düşünebilirsiniz. Ya da bazı sorunlarınızla ilgili o kişiden destek olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Veya siz kendinizde bu özellikleri ortaya çıkarmak istemiş olabilir ama dengeyi bulamayıp kendinizde zihinsel oyunların içinde kendinizi kaybolmuş bulmuş olabilirsiniz. Şu anda düşünceler beyninizde sizi o kadar yoruyor, oyalıyor ki artık uykularınızı kaçıracak derecede böyle bir zihin yorgunluğunuz varmış gibi görünüyor. Fakat bu hafta sizi bekleyen enerjilerde aslında neşeli, eğlenceli, tutkulu, hırslı, Kendinden emin bir kadının enerjisi var. Değnek kraliçesinin. Değnek serisi ateş elementini simgeler. Koç, aslan, yay burçlarından olabilir. Eğer karşınıza çıkacak ve size yine destek olacak, bir şeyleri gösterecek, bir şeyler fark etmenizi sağlayacak biri ise bu burçlardan olabilir. Ya da sizin değnek kraliçesinin özelliklerini kendinizde ortaya çıkarmanız gerekiyor olabilir. Artık zihninizin etkilerinden biraz sıyrılıp bazı hareketlilikleri hayatınıza sokmanız, bir şeyleri ortaya koymanız gerekiyor olabilir. Dediğim gibi bu ortaya koymanız gereken tutkunuz, kararlılığınız, enerjiniz ve kendinden emin oluşunuz olabilir. Zihnin oyunlarından biraz uzaklaşmaya ihtiyacınız var. Ya da böyle biri sizin bu zihninizdeki kara bulutları dağıtmanız konusunda enerjisi yardımcı olacak ya da size bir faydası dokunacak da olabilir. Yani bu hafta sizin bu enerjileri değerlendirmeniz gerekiyor. Biraz zihninizden sıyrılmanız. Ve bir kutlama enerjisi var. Belki de bu kutlama bu geçişi yapabilmeniz, bir şeyleri çözmenizle ilgili olacaktır. Belki de bundan bağımsız hayatınızın bir konusuyla ilgili iş olur, arkadaşlık olur, eğitim olur, işte aşk olur. Bir şeyleri sevdiklerinizle kutlayacağınız bir enerji mevcut. Bu hafta bir şeyleri de kutlayacaksınız. Bir şeyler güzel ilerleyecek yani. Bunun farkında olmanız için biraz kendinizi açmanız, toparlamanız gerekiyor tabii ki. Yani karşınıza çıkan her enerjiyi keyfini çıkararak, tadına vararak ve gerçekten değerlendirerek ilerlemek adına biraz artık zihninizin içinden çıkmanız gerekiyor. Çevrede neler olup bittiğini gerçekten hissetmeniz gerekiyor. Ve asılan adam kartı çıkmış. Şimdi aslında gelen kartlar çok güzel. İlerleyişinizde ne yapmanız gerektiğine dair gelen kartlar çok güzel. Birincisi asılan adam, ikincisi yıldız kartı. Şimdi sizin biraz durmaya ihtiyacınız var. Bu durmak işte zihinsel bir duruş olabilir. Yorgunluğunuz bedenselse bedensel olabilir. Ben daha çok zihinsel olarak çünkü belirttiği o ama kendi ilerleyişinizde çok daha iyi bunu algılayabilirsiniz. Bir durmak. Artık hayatınızdaki bazı şeyleri bir durdurmak, olumsuzları durdurabilmek, biraz içselleşmek, biraz sezgilerinize dönmek, bazı yanıtları sezgilerinizden, iç sesinizden, ruhunuzdan bulmak olabilir. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Biraz zihninizi farklı şeylerle meşgul etmeye ihtiyacınız var. Meşgul olduğunuz, zihninizi bu meşgul eden olumsuzluklara bir belki dış gözden farklı bir açıyla bakmaya ihtiyacınız var. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden durmanız artık. Bu sürekli beyninizde akan, bu akıp giden şeritlerin artık bir şekilde durması ve Belki de bir analize ihtiyacı vardır. Bu da olabilir. Kendi özelinizde konu her neyle ilgiliyse farklı bir yönden bakmaya başlamanız gerekiyor. Ve bunda da dediğim gibi belki de akılla mantıkla çözeceğiniz bir olay değil bu. Belki de sezgilerinizle ya da duygularınızla, duygusal bir bakış açısıyla çözebileceğiniz bir konudur. Yani cevabı yanlış yerde arıyor da olabilirsiniz. Ve yıldız kartımız var. Yıldız kartı şifalanmayla ilgilidir. Siz bu konuyla ilgili bu sıkıntıları atlatacaksınız, şifa bulacaksınız. Tabii ki yıldız kart der ki sabrın meyvesini yersiniz. Yani sabredin ve siz bunun için gerekenleri yapın, sabrın meyvesini yiyeceksiniz. Tabii ki zaman alacak. Bunun yanı sıra size yardımcı olacak şey sizin iman kuvvetiyle ilgili, umudun sürmesiyle ilgili olduğunu da söylüyor. Bakın birazcık da içsel süreçlerde inancınızı yoklamanızla ilgili. Yani inanç derken sadece Yaradan'a olan inanç değil, bu hayattaki gidişata, sisteme, ilerleyişe olan inancınızla ilgili de bir şeyleri yanlış yapıyor olabilirsiniz. Bunları da bir gözden geçirmenizde yarar var. Belki bunları iyileştirmeniz gerekiyor olabilir. Yani sonuçta herkes acıdan geçerek güçlenir. Siz de güçleneceğiniz bir acıdan geçtiğinizi bilerek ilerleyin ve nerede ne eksik ne güçsüz bunları anlayarak, bunları güçlendirerek ilerlemek yolunu seçerseniz rahatlayacaksınız. Ama bir durup dinlenmenize, bir düşünmenize ihtiyacınız var. Ve sabır sizin için çok önemli. Huzur, şifa, mutluluk size gelecek. Şifalanma sürecine gireceksiniz. Bunu bilin. Sadece sabrın sonunda gelecek bazı şeyler. Bunu unutmadan devam edin. Ve en genelde baktığımızda artık tıkanmış, ilerleyemiyor hissettiğinizi görüyorum. Evet, ilerleyemiyorsunuz. Ya üzerinizdeki sorumlulukları birileriyle paylaşmanız gerek, ya bu sıkıntıları sırtınızdan atmanız, artık bir yere bırakmanız gerek ve bunu yapabilmeniz için de içinize dönmeniz gerek. Peki melek kartlarımız ne söylüyor? İlk kartımız gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız.
Siz hayatınızda bir şeyleri bitirip bir şeyleri başlatacaksınız bu hafta ve bunun için doğru bir zaman. Belki de aradığınız yolu, çözüm aradığınız yolu bitirip yeni bir yol bulmanız gerekiyor. Belki kendinize yüklenmeyi bırakmanız gerekiyor, hafiflemeniz gerekiyor. Belki ilerlediğiniz yolu değiştirmeniz gerekiyor. Belki çok hareket içerisindesiniz, durmanız gerekiyor. Yani bir şeyleri bitirip yeni bir şeyi hayatınıza katmanız gerekiyor. Belki de umutsuzsunuz, umudu hayatınıza getirmeniz gerekiyor. Yani dedim ya, bir şeyleri gözden geçirmeniz ve anlamanız lazım ki ilerleyiş yapabilmeniz için. Şu anda gitme zamanı, şu anda yanlış yaptığınız, yanlış bir şeylerden vazgeçmenin zamanı. Gitme zamanı derken ben bunu açılıma göre baktığımda da bu şekilde algılıyorum. Şu anda bir şeyleri değiştirebilmeniz için tam vakti. Lütfen sorun her neyse bakış açınızı, baktığınız şekli, baktığınız noktayı bir gözden geçirin. Belki de mantık çerçevesinde dediğim gibi sığmıyordur bu aradığınız çözüm. Peki diğer kartımız ne diyor? O da dinle. Zihnini sustur. Evet, zihnin susmaya gerçekten ihtiyacı var. İçsel süreçlere biraz girmeye ihtiyacınız var. Zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden isteğimiz bu. Dinle. Evet, dinleyebilmek için de biraz kendinizi sakinleştirecek bir zaman ayırmanız lazım kendinize. Biraz durmanız lazım ve içinize bakmanız lazım. Zihninizden çıkıp kalbinize inmeniz lazım. Cevaplar ruhunuzda. Cevaplar size gelecek. Peki yıldız tohumu kartımız ne demiş? O da bırakmak. Baş etme mekanizmaları. Yani belki de devam ettiğiniz, çözmeye çalıştığınız yol yanlıştı dedik. Yine bunu diyor. Baş etme mekanizmaları. Yoğunluk, bağımlılık, Tanrı'ya izin vermek. Evet, yoğunluk, bir yorgunluk var. Sürekli bir şeyin içinde dolanıyorsunuz. Artık sizi gerçekten çok yorduğu bir yoğun durumun içinde olduğunuz belli. Bu nedenle biraz durmaya ihtiyacınız var. Tanrı'ya izin vermek. Evet, biraz artık oluruna bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Biraz Kendinizi sakinleştirip elinizden geleni yaptıktan sonra gerisini oluruna bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yaradan'ın sistemine, evrene, artık hani olacakları oluşa bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Zorlamanın bir manası yok. Tıkandınız ve artık ileri gidemiyorsunuz. Yapabildiğinizi yapın ve gerisini bırakın. Yapabildiğinizi de ne kadar doğru yaptığınızdan emin olun. Doğru yollarla yapmak için uğraşın. Yanlış yolda ilerleyip sürekli aynı yerde bocalıyor olabilirsiniz. Ama hiçbir şey yapamıyorsanız da yine tamamen sisteme bırakın. İçinde kaybolmayı da bırakın. Çözüm bulamıyorsanız içinde kaybolmayı da bırakın. Biraz oluruna bırakın. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.